Geçmiş namazlarımızdan kılarak Cenab-ı Rabbil Alemin'e yaklaşabilmenin, ona dua edebilmenin en iyi yollarından birisinin de namaz olduğunu unutmayalım. Yine hamdimiz, çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem meşru işlere Allah'a hamd ile başlanmazsa onların yarım kalacağını, bereketsiz olacağını bildirmiştir. Yine salavatlarla ne yapalım? Gecelerimizi, günlerimizi, bu mübarek üç aylarımızı daha da fazla süsleyelim inşallah. Kırgınlıklarımız, küskünlüklerimiz var ise bu hem kendi akrabalarımız içerisinde, çünkü az önce de değindim, sıla-i rahim yoksa, eğer akrabalar küsmüşse veya arkadaşlar küsmüşse nedir? Bu da yine Cenab-ı Rabbil Alemin'in rahmetini azaltacak. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de uyarılarında belirttiği şekilde helal olmayan bir davranıştır. Dolayısıyla bu konuya da azami gayret gösterelim. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki kişi küs iken kim ilk önce davranır da selam verirse, diyaloğu başlatırsa, küslüğü giderirse onun hayırlı olduğunu belirtmiştir. Yine namazdan sonra en önemli amellerden birisi de Allah katında iki kişinin arasını bulmayı bizlere Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öğütlemiştir. Bu hem dargınlar varsa dargınların kendilerine düşen bir husustur. Hem de bazen insanlar kendilerinden hareket edemeyebilirler, bazen çekinebilirler. Kardeşler olarak da diğer Müslümanlara yakınlarından başlayarak bu bir görevdir. Onları barıştırırsak tıpkı namaz gibi, oruç gibi, diğer salih ameller gibi büyük bir sevaba da nail olacağımızı unutmayalım. İnşallah sıla-i rahim dediğimiz yakınlarımızı ziyaret etmeyi, onların hal ve hatırını sormayı, anne babamıza olan görevlerimizi bir hakkın yerine getirmek yine bu aylarda her zaman olduğu gibi yapılabilecek en önemli salih amellerdendir. Yine sadakalarımızı yarım hurmayla da olsa herkesin elinden geldiğince bu aylarda vermesi her zaman makbul karşılanmış ve bu gecelerde verilecek sadakaların da sevapları inşallah feyzi daha fazla olacaktır. Eğer Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi yarım hurmayla da olsa sadaka verin diyor. Bulamazsanız güzel söz söyleyin. Dolayısıyla müminin hayatı Kur'an ahlakı olacak dedik ya, diğer bir hadiste yine Peygamber Efendimiz Kur'an okuyan mümini ütrüceye benzetiyor. Yani bu portakal diller diyebileceğimiz tropikal meyvelere hem kokusu güzel hem tadı güzel. İşte Kur'an'ı yaşayabilirsek, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesini yaşayabilirsek hem dışarıdan görenler bizim o güzel ahlakımızı görebilecekler, hem de bizimle diyalog kuran, bizimle hukuku olan, bizimle kardeşlik hukuku olabilir, komşuluk hukuku olabilir, arkadaşlık hukuku olabilir. Her kim var ise onun lezzetine varacaklar ve onun da tadına ereceklerdir. Ve en önemlisi bizler bu güzel örnekliği hayatın her alanında koyabilirsek inşallah İslam'ı daha güzel yayabiliriz. Dinimizin hakikatlerini hem kendimize, hem kardeşlerimize, hem çocuklarımıza, hem de başka milletlere nedir? Daha kolay anlatabiliriz. Çünkü ameller sözlerden her zaman daha kuvvetlidir, daha etkilidir. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz diyor, değil mi? Yani